Pandemi döneminde uzaktan eğitim almak zorunda kaldığınız için çok zorlandığınızı fark ediyorum. Bu yüzden sizlere yardımcı olması amacıyla ders videoları çekmeye karar verdim. Bugün sizlerle sosyal bilgiler dersinin beşinci sınıf konularıyla başlayacağız. İlk olarak birinci ünite olan birey toplumun birinci konusuyla başlayalım. Yani sosyal bilgilerden öğrendiklerimiz. Neler öğreneceğiz bu konuda? Türkiye Cumhuriyeti'nin etkin bir vatandaşı olarak gelişmemize katkısını, yakın çevremizde yaşanan bir örnekten yola çıkarak bir olayın çok boyutluluğunu açıklamayı, sahip olduğumuz hakların farkında olan birey olarak katıldığımız gruplarda aldığımız rollerin gerektirdiği görev ve sorumlulukları, çocuk olarak haklarımızdan yararlanmaya ve bu hakların ihlal edildiği durumlara örnekler vermeyi öğreneceğiz sosyal bilgiler dersinde. Şimdi ilk olarak size bir sorum var. Sosyal bilgiler dersinden beklentileriniz nelerdir? Şimdi bu soruyu biraz düşünmenizi istiyorum. Bu videonun sonunda birlikte bu soruya açıklık getireceğiz. Ama siz ben dersi anlatırken kafanızda bunu düşünün lütfen. Şimdi geçen sene sosyal bilgilerde neler öğrendiklerinizi şöyle bir tekrar edelim. Bu gördüğümüz şeyin ne olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur, değil mi? Kimliğimizi öğrendik yani geçen sene. Kimlik belgesi kullanmayı, neden gerekli olduğunu, bunları öğrendik. Bunun yanında kroki çizmeyi öğrendik. Bu yolla insanlara nerede bulunduğumuzu anlatmayı ya da bir yol tarif etmeyi öğrendik. Daha sonra kullanım kılavuzu kullanmayı öğrendik. Teknolojik bir alet aldığımızda bunu nasıl daha verimli kullanabileceğimizi, nasıl zarar vermeden kullanabileceğimizi öğrendik. Daha sonra harçlığımızla nasıl daha ekonomik geçinebileceğimizi öğrendik. Değil mi? İhtiyaç listeleri hazırladık. Bu ihtiyaç listelerinden gereksiz olanları çıkardık. Gerekli olanların kaliteli olanlarını almaya çalıştık. Daha sonra vatandaşın ne demek olduğunu öğrendik dördüncü sınıfta. Peki ne demek vatandaş? Vatandaş, aynı toprak üzerinde yaşayan ve aynı devlete vatandaşlık bağıyla bağlı olan kişilere vatandaşlık adı ver, vatandaş adı verilir. Bu bağdan kastımız bu ülkeye kendinizi bağlı hissetmeniz öncelikle ve daha sonra bu ülkenin kimlik kartına sahip olmanız. Sizin o kimlik kartınızın üzerinde bulunan T C kimlik numaranız sizin bu devlete bağlılığınızı gösterir. Siz bu ülkenin vatandaşısınız. Belli haklarınız, belli sorumluluklarınız var. Bu kart size aslında bunu gösteren bir şeydir. Vatandaşların bağlı olduğu devlete karşı sorumlulukları olduğu gibi devletin de vatandaşlara sağladığı haklar vardır. Haklarını ve sorumluluklarını bilen ve bunlara göre hareket eden kişiler etkin birer vatandaştır. Yani vatandaşlığa sahip olmak sizi etkin kılmaz. Haklarınızdan yararlanmanız ve sorumluluklarınızı yerinize getirmeniz gerekir etkin vatandaş olmak için.
Aşağıda etkin bir vatandaşın yapması gerekenler verilmiş. Şöyle kısaca bir inceleyelim. Bu daha sonraki konularımıza detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz bir konu. Seçim zamanı geldiğinde eğer yaşı seçime uygunsa oy kullanır. Ülkemizde on sekiz yaşında. Vergisini düzenli olarak öder. Vergi dediğimiz şey bir şeyi kullanma, alma ya da satma durumunda devlete vermemiz gereken miktardır. Yani şu an aslında bir sakız bile aldığınızda içinde vergisini ödüyorsunuz. Siz bilmeseniz de ülkemizde her şeyden vergi alınır. Askerlik görevini yerine getirir. Belli bir yaşa geldiğinde ülkemizin erkekleri giderler ve askerlik görevlerini yerine getirirler. Biz buna vatani görev deriz. Sorumluluk bilinciyle hareket ederler. Bu sorumluluk sadece kendisine, annesine, babasına değildir. Biz bu ülkede hareket ederken sadece ülkede değil, tüm dünya genelinde bütün insanlara karşı sorumluyuzdur. Çünkü bu dünyayı geçmiştekilerden emanet aldık geleceklere teslim etmek için. Der ya büyüklerimiz hep. Bu o kadar doğru bir kelimedir ki. Haklarını bilir ve gerektiğinde kullanır. Üretim yaparak ülke ekonomisine katkıda bulunur. Ülke yönetimine katkıda bulunur. Kanunlara ve kurallara uyar. Bunları gerçekleştirdiğimizde etkin bir vatandaş olmuş oluruz. Şimdi dersin başında bir soru sormuştuk. Sosyal bilgiler dersinden beklentileriniz nedir diye. Şimdi bakalım aslında sosyal bilgiler dersi size ne katar? Sosyal bilgiler dersine ne kattığının ilk aşamasını Atatürk'ün iki sözüyle anlatmak istiyorum. Biz Türkler tarih boyunca hürriyet ve bağımsızlık simgesi olmuş bir milletiz. Yani bağımsızlığı öğretir mi sosyal bilgiler size? Nasıl bağımsız olabileceğimizi öğretir. İkincisi, Türkiye Devleti'nin yapısının ruhu milli egemenliktir. Milletin kayıtsız şartsız egemenliğidir. Sosyal bilgiler dersinde siz bağımsızlığı ve egemenliği öğrenirsiniz. Ülkemizde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemenlik ne demek? Yönetme yetkisi demek. Peki ülkemizde yönetme yetkisi kimde? Aslında halkta. Siz diyeceksiniz ki peki biz nasıl yönetiyoruz? Biz T B M M'ye üyeler seçiyoruz. on sekiz yaşımıza geldiğimizde oy kullanarak kendimize meclis üyeleri seçiyoruz. O meclis üyeleri de bizim hakkımızı koruyorlar. Hatta sorumluluklarımızı yüklüyorlar, haklarımızı koruyorlar. Bizim adımıza ülkeyi yönetiyorlar kısacası. Sorumluluk ve haklarımızı öğretir sosyal bilgiler bize. Haklarımız bir gruba dahil olan bireylerin neleri yapabileceklerini gösterir. Sorumluluklarımızsa kişinin kendine ve başkalarına karşı yerine getirilmesi gereken yükümlülüklerini zamanında yerine getirmesi zorunluluğudur.
Hak ve sorumluluklar birbirinin tamamlayıcısıdır. Bir grup ya da kuruma hak sahibi olmayı ve beraberinde getirir. Ayrıca haklarımızı kullanabilmemiz öncelikli olarak hangi haklara sahip olduğumuzu bilmemize bağlıdır. Yani bizler etkin birer vatandaş olacağız. Haklarımız neler, sorumluluklarımız neler, sorumluluklarımızı ne zaman yerimize getirmeliyiz, haklarımızın sınırları nedir, bağımsızlığımızın, özgürlüğümüzün sınırları nedir, bunların hepsinin farkında olacağız. Son dakika diyor. Bakalım bu son dakika neymiş? Sosyal bilgiler sizden kararlarını kendi veren vatandaşlar olmanızı, bunun yanında eleştirel düşünen, yani duyduğu bilgiyi hemen kabul etmeyen, bunun kaynaklarını araştıran, tutarlılığını araştıran, bilimsel yöntemler kullanan, kendi ilgi ve isteklerinin, yeteneklerinin farkına varan, bu farkına varış doğrultusunda bir meslek seçen ve üretime katılan vatandaşlar olmanızı bekler ve bunları size öğretmeye çalışır. Bunun yanında bilim ve teknoloji biliyorsunuz çok fazla gelişmeye başladı. Ancak teknolojinin sadece iyi yanları yok, kötü yanları da var. Sosyal bilgiler sizden bu iyi ve kötü yanları insan hayatı üzerine etkilerini ayırmanızı ister. Bunun yanında biz birlikte yaşıyoruz. Evet, çoğumuzun ekonomik durumu orta halli ama ekonomik durumu bizden kötü olan, ekonomik durumu olmasa da bize yardıma, bizim yardımımıza ihtiyacı olan bireylere, vatandaşlara yardım etmeyi, birlikte yaşamayı, kurallara uymak, sorumluluk ve haklar dediğimiz sorumluluk, topluma karşı da bir sorumluluğumuz var demiştim ya. İşte burada asıl öğretmek istediğimiz size yardımlaşmak, birlikte yaşamayı öğrenmek. Bunun dışında yaşadığımız çevredeki ekonomik faaliyetleri öğrenmek. Örneğin bir köyde yaşıyorsanız ya da köye gidip geliyorsanız köyde dedelerimizin, artık amcalarımızın, dayılarımızın yaptığı tarım bir ekonomik uğraştır. Ya da tavukları, inekleri, koyunları olan dedelerimizin, dayılarımızın yaptığı uğraş bir ekonomik uğraştır. Bunun yanında bazılarımızın şehrinde maden olabilir. Taş kömürü yatakları gibi, demir yatakları gibi bunlar da ekonomik faaliyetlerdir. Bunun yanında tabii ki büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlarımızın o gördüğü hizmet sektörü, markette çalışan ablalarımız, abilerimiz, polis abilerimiz, ablalarımız, bunlar hep ekonomik faaliyetlerdir. Daha sonra ülkemizin diğer ülkelerle olan sosyal, kültürel ve siyasi ilişkilerini, kültürel miras ögelerini tanımamızı ister sosyal bilgiler bizden. Ve ülkemize karşı görev ve sorumluluklarımız dedik. Bunlardan en önemlisi neydi? Etkin vatandaşı tanımlarken de söylemiştik. Oy kullanmak. Yaşımız geldiğinde doğru, bize göre doğru olan kişiye kendi kararımızı kendimiz vererek oy kullanmak.
Yaşadığımız çevreyi tanımak, daha önce de söyledik, ekonomik faaliyetlerinin farkında olmak, bunun yanında doğal güzelliklerinin, işte insanların zarar vermeye başladığı kısımları fark edip onları korumaya çalışmak. Bunları sizden sosyal bilgiler ister. Milli kültür ögelerimizin korunması çok önemlidir. Çünkü kültürümüz bizi biz yapan şeydir. Kültürümüz olmadan biz sadece sıradan insanlar oluruz. Ama bizim ülkemizin türküleri, çektiğimiz halaylar, oynadığımız horonlar, ülkemiz o kadar zengin bir ülke ki milli kültür öğemiz çok fazla. Yediğimiz yemekler, ağız farkları, lehçe farkları hepsi çok güzel kültür ögeleridir ve bunların hepsini korumak lazım. Çünkü bunlar bize, Türk milletine özgü kültürlerdir ve hepsi birbirinden daha değerli, daha kıymetlidir. Bunları sizden sosyal bilgiler öğrenmenizi ve korumanızı ister. Resimlerde görüyorsun Hacivat Karagöz var, çok eğlencelidir. Yağlı güreş festivalleri düzenlenir ülkemizde. Mevlana'yı görüyorsunuz, Ebru sanatını, daha sonra halk oyunları oynayan göstericilerimizi görüyorsunuz. Slaytımız burada bitiyor. Birinci konunun sonuna geldik. Lütfen tekrar etmeyi ve ders kitabınızdaki etkinlikleri çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.